Herkese merhaba, ben Naz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün buraya Aralık ayında okuduğum kitapları konuşmak için toplandık. Ama ne yapıyoruz? Videoya geçmeden önce kanalıma abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz. Bu videoyu da mutlaka beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdi ben Aralık ayında tam on bir tane kitap okudum. Tam şu şekilde. Burada thumbnail'de gördüğünüz kadar kitap var. Bu Aralık ayı boyunca okuduğum kitaplar videosu bence kısa bir video olacak. Çünkü kitapların yarısından fazlası Percy Jackson evrenine ait. O yüzden <laughs> çok kısa olacağını düşünüyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bana sürekli mesaj atıyordunuz canlı yayınları açtığında, Instagram D M'den bana ulaşabildiğiniz her taraftan şu mesajı atıyorsunuz. Abla haftada iki video gelsin. Bir tane video yetmiyor. Ben de sizin dileklerinizi duydum ve, ve artık haftada iki tane video atmaya başlayacağım. Cumartesi beşte ve pazar beşte şeklinde. Şu an cumartesi saat beşteki videodasınız. Yani Aralık ayı okumalarım. Ama yarın yani pazar günü saat beşte Percy Jackson seri maratonu gelecek. Yani beş kitabı da okuyup maratonlayıp yorumladığım bir video gelecek. Yarın da onu izleyebileceksiniz. Yani Percy Jackson serisinde burada birazcık üstünkörü bahsetmiş olacağım. Detaylı yorumumu yarın mutlaka kanala uğrayıp izleyebilirsiniz. Ama zaten bildirimleri açtıysanız bildirimler zaten size ulaşmış demektir. Şimdi hemen uzatmadan ilk kitapla incelememize başlayalım. Yine rastgele sıraya koydum. Okuduğum sırada değiller. Öncelikle Yanmış Hayaller. Hemen şöyle bir kapak gösterelim. Şu şekilde biliyorsunuz bu Kusursuzca Kusursuz serisi. Toplam on iki tane kitap var. Şu an sekiz tanesi çıktı. Yeni yılda da dört tane kitabını çıkartıp bu seriyi Artemis tamamlayacak artık. Bu biraz benim guilty pleasure bir serim. Çünkü normalde ben bu tarz vurdulu kırdılı fazla etiklerinizin olmaması gerektiği, çünkü okurken etik değerleriniz varsa ve çok dikkat ediyorsanız ve sınırları asla aşamıyorsanız çok fazla tetikleyici içerik var. Çok fazla etik dışı içerik var. Kesinlikle zaten on sekiz yaş üzerinde bir kitleye hitap ediyor. Ve on sekiz yaşından büyükseniz okuyun zaten, hani kitleye hitap etmesinden çok. Ama ben bu seriyi çok seviyorum. Çünkü bu serinin her kitabı, çünkü bu serinin kitapları kısa kısa çerez kitaplar. Yani çok işim olduğunda, kitap okuyamayacak durumda olduğumda, yani uzun ve kafamı veremeyeceğim dönemler olduğunda, reading slump'a girdiğimde, reading slump'a girdiğimde desek daha doğru olur. <laughs> Slump'a garip duruyor. Neyse, bu serinin kitapları gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Mesela bu ay çok yoğun aldığım bir aydı. Aralık ayı yani. Ve kitap okumaya gerçekten vaktim yoktu. O yüzden bu kitap beni kurtardı. Yani bunu okuyup en azından üç dört gün kafam rahat bir şekilde çalışabiliyorum. Hemen içerisinden çıkan şeyleri göstereceğim size. Resimleri. Bu çalıntı dokunuşlardan tanıdığınız çiftimiz. Ama odaklar mısın? Odaklamadığını görüyorum şu an. Odakladı. Bir de bu kitaba ait çiftimizin fotoğrafı. Daha doğrusu çizim fotoğrafı değil.
Bu ikisi çıkıyor kitabın içerisinden. Bu çiftimiz bu kitapta dediğim gibi. Bu spoiler değil bu arada. Sergey'in kitabında Ez diye bir takım arkadaşı olduğunu öğreniyoruz Sergey'in ama öldüğünü düşünüyorlar ama kitabın sonunda Ez'in aslında hayatta olduğunu öğreniyoruz. Bunu söyleyebilirim çünkü Sergey'in kitabında Ez hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece bu kitaba <laughs> açmak için bu bilgiyi vermişler, Ez'in yaşadığı bilgisini. O yüzden hani hiçbir spoiler değeri taşımıyor. Bir tane kapı var. Bu kapı Ez'in eşinin vefatına dolaylı yoldan araba kazası ile sebep olmuş. Ez de intikam almak için bu yolda Kapo'nun eşini kullanarak intikam almaya çalışmak için Kapo'nun evine sızmasını anlatıyor. Tabii olaylar çok farklı yönlere gidiyor. Eğer iki bin yirmi dört yılı okuduğum tüm kitapları yorumluyorum ve puanlıyorum videosunu izlediyseniz biliyorsunuz ki ben Kusursuzca Kusursuz serisi kitaplarına genel olarak ortalama altı puan vermişim. O yüzden <laughs> yine bu da beş altı bandında gezen bir kitaptı. Muhteşem değil. Dediğim gibi kurtarmalık, çıtır çerezlik, kafa yormayacak. Eğer on sekiz yaşının üzerindeyseniz bakabileceğiniz bir seri. Aşk Kadınım, Freida McFadden ve Sakın Yalan Söyleme. Şöyle göstereyim kapağını. Sakın Yalan Söyleme Hizmetçi serisinden bağımsız bir seri tabii ki. Hizmetçi, Hizmetçinin Sırrı ve Hizmetçi İzliyor kitabının da yazarı. Aynı zamanda bu kitaptan sonra D Koğuşu ve Mahkum çıktı ve Olimpos Yeni Yılda zaten Freida'ya ait dört yeni kitap daha çıkaracak, yaşasın. Kesinlikle, kesinlikle şu an en sevdiğim yazarlardan birisi Freida McFadden. Bu kadın benim beynimi duraklatıyor. Bayılıyorum bu kadının yazdığı kitapları okumaya, gerçek bir dahi ve her seferinde beni şaşırtmasına gerçekten bayılıyorum. Bence gerilim kitabı okuyorsanız, seviyorsanız, yani bir kitabın sizi şaşırtması, bir şeyleri önceden tahmin ettirmemesi çok iyi olay ve beyninizle oynayabilmesi, Freida bunu başarıyor. Gerçekten bayılıyorum. Bu arada Hizmetçi de film olacak. <laughs> Çıksın hemen. Ve yani bu kitap hakkında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kısaca konusundan bahsetmemiz gerekirse bir evli çift bir tane ev almak istiyorlar. Bu eve bakmak için eve gidiyorlar ama çok karlı bir gün, orada mahsur kalıyorlar. Emlakçıları ortada yok ve bu evli çiftten kadın olan evde yaşayan birisi olduğunu düşünüyor. Çünkü gittiklerinde evin ışığı açık vesaire. Bu süreçte kardan dolayı tutsak kaldıkları dönemde bunlar evi araştırmaya başlıyorlar. Bazı yerlerde evin içinde birisi var mı yok mu anlayamıyoruz. Bu satın almak istedikleri ev eski bir tane çok ünlü ve başarılı psikiyatriste aitmiş ve bu psikiyatrist aylar önce ortadan kayboluyor ve kimse nerede olduğunu bilmiyor ve bu psikiyatrist kendi seanslarını kaydediyormuş kasetlere ve bu evli çiftten kadın olanı bu kasetleri buluyor ve dinlemeye başlıyor ve biz olaylara öyle giriyoruz. onda on kitap, on puanlık kitap. Bakın gerilim seviyorsanız gidin bakın okuyun ya. Çok güzel. Yani Freida'nın tüm kitaplarına kefilim, öyle söyleyeyim. Kalp attığı sürece şöyle göstereyim.
Hemen içerisinden çıkan ayraçla çizimi göstereyim. Bu da ayracı. Şimdi öncelikle bu kitabın içerisinde aynı Kusursuzca Kusursuz serisinde olduğu kadar tetikleyici içerik var. Eğer Kusursuzca Kusurlu gibi ya da Rina Kent'in yazdığı kitaplar gibi ya da Runix'in yazdığı kitaplar gibi kitapları seviyorsanız muhtemelen bu kitabı da seversiniz. Öncelikle dürüstlük açısından ve yanlış algı yaratmamak açısından bu kitabın Yayınları tarafından bana P R olarak gönderildiğini bilmenizi isterim. Ben bu kitabı okudum. Bu kitap çok benlik bir kitap değildi. Onu söyleyebilirim. Ben, ben Puka'nın neredeyse tüm kitaplarını zaten alıyorum ve yani gerçekten çok zevk alarak okuyorum. Ama bu kitap bana hitap etmedi. Ama dediğim gibi Kusursuzca Kusurlu, Runix, Rina Kent gibi yazarların kitaplarını seviyorsanız bu kitaba da gerçekten bayılacaksınız. Vi Keeland, onun da kitaplarını seviyorsanız buna bayılacaksınız. Dediğim gibi içerisinde çok tetikleyici içerik var. O yüzden yine YouTube kuralları içerisinde kalarak kitabın konusunu anlatmaya çalışacağım. Konu bu şekildeydi. İki tane arkadaş var, liseden beri tanışıyorlar. Bu arkadaşlarından birisi kız, birisi erkek. Erkek olan kızın ablasıyla nişanlı ve birbirleriyle sürekli bir enemy, yani düşman havaları var. Birbirlerine sürekli laf sokuyorlar, birbirleriyle uğraşıyorlar, birbirlerine eşek şakaları yapıyorlar. Ve bir gün bu kızımız cüzdanını unutuyor ve eve geri dönemiyor. Bu yüzden çocuğu arıyor son seçeneği olarak ve gelip beni alır mısın diyor. Sonra bu çocuk gelene kadar bir tane adam gelip bu kıza asılıyor. Ondan sonra ondan sonra çocuk geldiğinde bu adam çocuğa soruyor ki bu senin kızın mı? Senin sevgilin mi anlamında. Çocuk da diyor ki ıy hayır. Sonra bunlar hiçbir sorun olmadan arabaya biniyor ve eve dönmeye başlıyorlar. Ev yolunda bir polis arabası bunları çeviriyor. Bu polis arabasından çıkan adam aslında kıza asılanla aynı adam ve onları bayıltıp kaçırıyor. Çünkü meğer abimiz bir seri bir şey, anladınız miş. <laughs> Ve onların hikayesini okuyoruz. Neler yaşadıklarını, nasıl kaçtıklarını, sonra nasıl olaylar geliştiğini falan okuyoruz. YouTube kuralları çerçevesinde olabilmek için bu şekilde anlattım. Eğer dediğim kriterler size uyuyorsa mutlaka bu kitabı seveceksinizdir. Dark Verse serisi. Dördüncü kitap Cellat. <laughs> Bakın şimdi kapağını göstereceğim. Ben bu Runix'in Dark Verse serisinin kapaklarını hiç sevmiyorum. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Seviyorsanız lütfen yazın yorumlara. Ama ben cidden sevmiyorum. Bilmiyorum, hiç hitap etmiyor bana. Bir de bir şey sinirlerimi bozdu. Diğer kitaplar yanımda değil. Eğer diğer kitaplar kitaplığınızda varsa gidip kontrol edebilirsiniz. Benim çok sinirlerimi bozdu. Şimdi bakın. Netleyecek mi kamera? Netlesin. Bakın şurada izler var değil mi? Böyle yapraklar gözüküyor. Şimdi normalde Runix'in bu Dark Verse serisinin diğer üç kitabının yanları full simsiyah. Hiçbir şey gözükmüyor. Ama dördüncüde böyle bir motif var. Yaprak motifi. Ve hepsi simsiyahken orada bir tane yapraklı kitap duruyordu kitaplıkta.
Çok sinirlerim bozuldu. Simetri bozulunca benim çok sinirim bozuluyor. <laughs> Simetri de değil, pattern oluyor aslında. O pattern bozuluyor ya, benim sinirlerim de bozuluyor. <laughs> Bilmiyorum, çok taktım. Bilmiyorum fark etmiş miydiniz? Fark ettiyseniz daha önce lütfen yorumlara yazın. Tek ben miyim bu psikopatlığı yapan? Ama bilmiyorum. Şimdi Cellat'ta Alpha yani Alessandro ile tanışıyoruz. Tanışıyoruz değil. Onun hikayesini dinliyoruz. Zaten eğer ilk üç kitabı okumadıysanız bu kısmı geçebilirsiniz. Çok minik spoiler var. Hemen o minik spoilerla <laughs> kısma geçiyorum. Şimdi Alessandro yani Alessandro'ydu değil mi ismi? Evet, Alessandro <laughs> yani Alpha Dante'nin üvey kardeşi ve onun hikayesini okuyoruz. Onun aşk hikayesi. Yani açıkçası bilmiyorum. Ben İmparator'dan daha çok beğendim. Bir önceki kitap olan yani Dante'nin hikayesini anlatan kitabı daha çok beğendim. Bundan sonra bir tane daha kitap var. Sonra bir tane daha kitap var. Evet, altı kitaplık bir seri olması lazım. Yakında çıkar beşincisi muhtemelen, Martı Yayınları çok hızlı çalışıyor. Ben bu kitap konusunda taraflı olduğumu kabul ediyorum. Ben Tristan'la Morana tarafındayım. Eğer kitapta Tristan <laughs> varsa seviyorum. Morana varsa seviyorum. Ama yoksa sevmiyorum. Ben taraflı olduğumu kabul ediyorum. İlk iki kitap benim için mükemmeldi. <laughs> Marco ile bu konuyu çok tartışıyoruz mesela. Marco da ilk iki kitabı hiç sevmiyor. İmparator'u çok seviyor. Ben de tam tersi. Yırtıcı ile Azrail'i çok seviyorum. İmparator'u hiç sevmedim. <laughs> Yine dediğim gibi iki bin yirmi dört yılında okuduğum tüm kitapları yorumluyorum ve puanlıyorum videosunu izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Ben Morana ve Tristan'ı görmek istiyorum ya. Ama nedense ben gerçekten üçüncü kitaptan hiç zevk alamadım. Dante'yi sevmeme rağmen hiç zevk alamadım. Kadın karakterini de seviyorum Dante'nin yanındaki ama ismini unuttum. Ama <laughs> yine de hiç zevk alamadım. Bence bu kitap Cellat İmparator'dan daha iyiydi. Yine Marco ile bunu çok tartıştık çünkü kendisi Cellat'ı sevmedi ama İmparator'u daha çok sevdi. Tam zıtları sevmişiz yani. Bilmiyorum. Yine dediğim gibi ben normalde bu tarz kitapları sevmem. Ama bir şekilde Tristan ve Morana beni bu seriye bağladı ve ben kopamıyorum bu seriden. Öneriyorum, önermiyorum demeyeceğim çünkü bu bir seri kitabı. <laughs> Yani o yüzden ne diyebilirim ki yani? Ama yani bu tarz şeyleri seviyorsanız yine aynı şeyi söyleyeceğim. Rina Kent, Runix, çünkü Gotik alanında yazarı kendisi. İşte bu tarz dark romance yazarların yazdıklarını seviyorsanız bu kitabı da çok seversiniz. Geçtik. Geldi gönlümün efendisi. Bakın. Percy Jackson'lar. Ben Aralık ayı çok yoğundum ve o yüzden Aralık ayı çok yoğun olduğum için hiç kitap okuyamadım ve dedim ki bu kadar az kitapla kapatmayayım ayı. Ve Percy Jackson serisinde okumadığım kitapları okuyup seriyi noktalayacaktım ve ben de dedim ki okuyup noktalamadan önce ben ta en başından başlayayım seriye yeniden. <laughs> Tüm bilgilerimi tazeleyeyim, ondan sonra devam edeyim dedim ve ortaya böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi çok detaylı bahsetmeyeceğim çünkü yarın saat beşte kanalda Percy Jackson seri maratonu videosunu izliyor olacaksınız. Bu yüzden çok fazla detaylı bahsetmeyeceğim. Ama ilk kitaptan başlayalım. Birazcık ufak ufak bahsedelim. Şimşek Hırsızı, hemen böyle kapağını gösterelim. Şimşek Hırsızı okuyabileceğiniz en iyi başlangıç kitabı. Seriye kesinlikle sizi bağlıyor. Zaten Benim Percy Jackson'da sevdiğim en güzel şeylerden birisi de Percy'nin mizahıyla bu evrenin çok güzel harmanlanması. Kesinlikle dokuz, onda dokuz, onda sekiz bir kitap yani. Canavarlar Denizi. Ben bu seriye zaten bu kitapla tanıştım. O yüzden yeri bende bambaşka. Nasıl seriyle birinci değil ikinci kitapla tanıştığımı merak ediyorsanız yarınki videoyu izleyebilirsiniz. Yarınki videoda anlatıyorum ama bu kitabın mizahına da bayılıyorum. Grover'la olan şeyler falan, spoiler olmasını söylemeyeyim ama bu serinin her kitabı birbirinden güzel yani. Titan'ın Laneti. Küçükken favorim olan bir kitaptı. Hala favorim olan bir kitap. Bayılıyorum yani insanın beyninin böyle şeyler üretebiliyor olması gerçekten inanılmaz. Labirent Savaşı gerçek bir şaheser arkadaşlar. Gerçek bir şaheser. Yani <clears throat> bayılıyorum. Herkese, her şeye, evrendeki her şeye bayılıyorum, tamam mı? <laughs> Ve Son Olimposlu. Asıl gerçek şaheser bu. Bu kitap yani ben çok arada kaldım. Titan'ın Laneti'ni mi daha çok seviyorum yoksa Son Olimposlu'yu mu? Galiba Son Olimposlu'yu seviyorum. Sebebi de Son Olimposlu'da yirmi iki yaşında tekrar okurken bile yine bazı cümleleri beni duygulandırdı ve gözlerimi doldurdu ki ben kolay ağlamam ama gözlerimi doldurdu. Bu kitap serisi yediden yetmişe herkese hitap ediyor. Hiçbir yaş sınırı yok. Gerçekten hiçbir yaş sınırı yok. on yaşından itibaren, on on bir yaşından itibaren her yaşa dahil insanlar okuyabilir. Anneniz babanız dahi okuyabilir. Yani hiç fark etmez. Mükemmel bir seri. Bu kadar överken kitabın konusundan bahsetmediğimi fark ettim. Ufak bir konusundan bahsedeyim. Kitap serisi Yunan mitolojisiyle harmanlanmış bir seri. Yunan mitolojisindeki tanrılar, olaylar hepsi gerçek ve bizim ana karakterimiz Percy Jackson da Poseidon'un yasaklanmış bir çocuğu. Biz tanrıların insanlardan olan çocuklarına melez diyoruz ve bu melezler çok tehlikeli ve diğer canavarlar tarafından kokuları alınabiliyor. Bu sebepten dolayı tanrılar da çocuklarının güvenli bir şekilde barınabilmesi ve eğitilebilmesi için Camp Half-Blood isminde, yani Camp Half-Blood'ın şeyini unuttum. Türkçesi neydi? Ha, Melez Kampı. <laughs> Kat. Neyse, Melez Kampı diye bir yer kuruyorlar ve bizim hikayemizde Percy Jackson'ın aslında bir yarı tanrı, yani melez olmasını öğrenmesiyle ve çok güçlü bir tanrının oğlu olduğunu öğrenmesiyle başlıyor ve hikaye öyle yerlere evriliyor ki arkadaşlar akıl sır erdiremezsiniz. Yani fantastik sevip mitolojisiyle ilgisi olup ya da hiç fantastik okumayıp bir defa fantastikle tanışmak isteyenlerin sevmemesi gibi ihtimal yok bu seriyi. Öyle bir ihtimal yok arkadaşlar ya. <laughs> Hani yok. Ben zaten tüm öneri videolarımda, canlı yayınlarımda ya da bana D M'den kitap önerisi istediğinizde hep şunu söylüyorum. Fantastik istiyorsanız ne söylersem söyleyeyim, yanına artı Harry Potter ve Percy Jackson koyun. Ben bu serileri aktif olarak önermiyorum çünkü çok popüler seriler. Ya mutlaka duymuşsunuzdur ya mutlaka okumuşsunuzdur. O yüzden bunlardan aktif olarak bahsetmiyorum artık insanları sıkmamak, yormamak adına. Ama gerçekten ilk defa duyuyorsanız ya da duyduysanız ve sürekli okumayı erteliyorsanız that's your call. Artık okuma vaktiniz geldi. Çok şey kaybettim. Ve tabii ki novellasını okudum. Melez Kampı Gizli Belgeleri.
Ama bunu galiba tüm seri, yani bunun bu kitapların Percy Jackson ve Olimposlular serisi beş kitaplık bir seri. Ondan sonra devam serisi var. Percy Jackson ve Kayıp Kahraman, yok Son Olimposlular serisiydi galiba. Onlar da beş kitaplık. Onların hepsini okuduktan sonra bunu oku- okumanız gerekiyor galiba. Öyle olması gerekiyor. Spoiler içeriyor çünkü sanırsam. Ama ben zaten diğer seriyi de okuduğum için hazır başlamışken bunu da okuyayım dedim. Bu da çok eğlenceli bir kitap. Kitabın konusu da kısaca kampın bir tane tanıtım rehberi gibi bir şey. Apollon zamanında Melez kampı için bir hoş geldiniz teybi çekmiş ve bu videoyu çok cringe ve komik buluyor Melez kampı öğrencileri ve bunun yerine kendi karşılama videolarını, defterini yapma, defter evet defterini yapmaya karar veriyorlar. Onu okuyoruz. Son olarak çizgi romanı. Biliyorsunuz, şunları çekeyim şuradan. En son kılıyorlar. En son Libris çizgi roman çıkardı Percy Jackson'ın. Yani bu da yine aynı hikaye ama şöyle söyleyeyim. Kitapta okuduğunuz, mesela Şimşek Hırsızı'nın kitapta okuduğunuz tüm olaylar çizgi romanda yok. Medusa çıkarılmıştı mesela, hatırlıyorum. Çizim şeklini de göstereyim size. Netler umarım. Çizim şekli de bu şekilde. Bu şekilde bir çizimi var. Seviyorum. Seviyorum. Yani dediğim gibi detaylı yorumlarımı okurken tepkilerimi falan yarınki videoda izleyebilirsiniz. Zaten her şey çok detaylı seri yorumu olduğu için. Benim okuduğum kitaplar bu kadardı. Dediğim gibi kısa bir video olacak demiştim. Zaten yarısını Percy Jackson kaplıyor. Siz bu kitapları okuduysanız bu kitaplar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Benim yorumlarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer bana bir video içeriği öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Şimdi kapanışa geçelim. Beni sosyal medya platformlarımdan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da ismim Book Shephard, YouTube'da ismim yine de söyleyeyim <laughs> ismim Book Shephard, TikTok'ta ismim Book Shephard bir ve Wattpad inşallah açılırsa ismim Naz Shephard. Görüşmek üzere.